Merhabalar, bu videoda sizlere aşırı teknoloji kullanımının daha şiddetlendiği ve işlevselliğin çok daha fazla bozulduğu ve bu kullanımın bir tanı alabilecek düzeye geldiği durumlarda bizler terapi süreçlerini nasıl ilerletiyoruz ondan bahsedeceğim. Teknoloji bağımlılığı herhangi bir bağımlılık tedavisindeki gibi pek çok faktörü de kendi içinde barındıracaktır. Bizim kullandığımız bu terapi sisteminde aslında yapmak istediğimiz bir farklı bir bağımlılık tedavisi gibi gencin bu teknoloji kullanımı, bu kimi zaman oyun veya başka bir kanal da olabilir, bunun detaylı olarak ele alınması. Uyguladığımız terapi yöntemi aslında bilişsel davranışçı terapi kapsamında olan ama daha bütünleştirici ve daha bütüncül ele alan bir terapi yaklaşımı. Bu yapılandırılmış bir şekilde ilerliyor ve yaklaşık altı modülden oluşan bir süreç. Haftalık görüşmeler olduğunu varsayarsak da yaklaşık yirmi yirmi dört seanslık bir süreyi barındırıyor. Bizim bu görüşmeler içerisinde tabii ki de yine en çok görüştüğümüz ve başrolde genç var. Fakat bu süre içerisinde yine biz aileye de yer veriyoruz ve kimi zaman da aile görüşmeleri de terapi sürecimizde yer alıyor. Bu altı modülden bahsedecek olursam ise tahmin edeceğiniz gibi başlı başına ve bizim olmazsa olmazımız en öncelikle bir motivasyon görüşmeleri. Bu motivasyon görüşmelerinin yaklaşık sayıları belli ama bu kişi özelinde kimi zaman artıp kimi zaman da azalabiliyor. Çünkü bizler birisiyle, bir gençle çalışırken, örneğin bu kimi zaman farklı bir bağımlılık da olabilir. Biz onun zararlarını anlatırız, ona verdiği sıkıntılı durumları göz önüne koyarız. Hatta o da bunun farkında olabilir. Ama bu sürecin sağlıklı ilerleyebilmesi adına karşımızdaki kişinin, gencin bu sürece karşı isteğinin ve motivasyonunun yüksek düzeyde olmasını bekleriz. Eğer derseniz ki görüşmeler ilerliyor ve motivasyon süreci istediği gibi gitmedi ve gencin bu konuda çalışmaya yeterli düzeyde motivasyonu yok, o zaman da süreci şöyle ilerletiyoruz. Biz gence verebileceğimiz şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fakat eğer yeterli düzeyde motivasyonun yoksa bizler istersen bunu sonlandıralım ve sen bunu gerçekten daha fazla istediğinde tekrardan bu sürece başlayabiliriz şeklinde oluyor. Çünkü onun motivasyonu yeterince düzeyde olmazsa bizim için anlamlı ve verimli bir süreç gerçekleşmeyecektir. Motivasyon sürecimizden sonra bizler için önemli olan aslında pek çok bağımlılık terapisinde ve tedavisinde göz görülen her zamanki bağımlılık protokollerinin uygulandığı bir evre. Bu evrede aslında görüşmeler sırasında Bu uyaranlarla başa çıkma, bunlar üzerinden davranışsal teknikler, denemeler, davranış kontrolü, problem çözme, bilişsel yeniden yapılandırma gibi pek çok teknik ve içeriği ele alan bir süreç. Bu süreçte çok kısa sürmemekte, fakat bu süreçteki gençle olan çalışmalarımızda ele aldığımız veya elde ettiğimiz sonuçlarda bizim ilerleyen aşamalar için de çok kıymetli ve bize çok önemli veriler sağlamakta. Bundan sonra kişisel alanda, yani gencin kişisel özellikleri ve psikolojik özellikleriyle çalışmaya başlıyoruz. Örneğin onun oyunla olan ilişkisinde neleri kapsıyor, neleri tercih ediyor? Oyunlarda çevrim içi olarak veya teknoloji kullanımında çevrim içi olduğunda hissettiği durumlar, duygusal süreçleri, bunlarla nasıl başa çıkıyor? Genel hayatındaki ilişkilerindeki süreçler veyahut da stresle baş etme yöntemleri, kendine dair güveni, kimlik arayışı, benlik algısı gibi gibi pek çok faktör üzerinden bu kişisel başlığı altında ilerlemek istiyoruz. Bu sürecin ardından diğer bir modül başlığımız ise kişiler arası modüller. Bu modülde de aslında yine gencin etrafıyla, sosyal çevresiyle, okuldaki ilişkilerinde nasıl olduğu, ne gibi özellikler gösterdiği, bu gibi durumlarda, sosyal ortamlarda nasıl aktive olduğu veya nelerden kaçındığı, nelerin ona sıkıntı yarattığı ve nasıl bunlarla baş edebildiği, aynı zamanda buna dair kendi sorun algıları, istekleri nasıl, ihtiyaçları neler, biraz daha bunları detaylı ve yapılandırılmış bir şekilde ilerliyoruz. Bu modül başlığımızdan sonra ise gelen başlığımız aile. Aile sistemini detaylı bir şekilde ele almak istiyoruz. Çünkü bu durumu değerlendirirken sadece genç ve onun etrafından değil, onun çevresi üzerinden ve en çok etkileşimde bulunduğu mekanizmaları da bilmemiz önemli. Aile başlığı içerisinde aileyle ilişkiler nasıl, gencin ailesiyle olan bağlanma şekilleri nasıl, aile birbiriyle nasıl iletişim kurar, birbirlerini ne kadar dinler, beraber ortak karar mı alırlar, aktiviteleri nasıldır vesaire ve aynı zamanda ebeveynlerin de kendilerinin teknoloji kullanımı, bunlarla olan ilişkisi, bu zamana kadar nasıl yöntemler kullandılar, neler başarılı oldu veya neler çok iyi sonuçlar vermedi gibi pek çok başlığı ele alıyoruz. Bu başlıktan sonra aslında gelen altıncı başlığımız ve modülümüz genç için bir yeni yaşamın ve yeni bir organizasyonun oluşturulma süreci. Çünkü tahmin edersiniz ki herhangi bir bağımlılıkta olduğu gibi sıkıntı gösteren bir şeyi ortadan çektiğinizde veya almak istediğinizde o şeyin yerine bir şeyler koymamız gerekecek.
Ve bu sancılı bir süreç aslında ve kişi hemen bundan vazgeçmek istemeyecek. O yüzden genç özelinde ve onun çevresel faktörleri, yapısal faktörleri, yatkınlaştırıcı faktörler, psikolojik faktörlerinin eşliğinde ona uygun bir yeni yaşam şeklinin, yeni organizasyonların oluşturulması bizler için bu sürecin daha verimli ve daha süreyen olabilmesini kolaylaştıran faktörler. O yüzden hem gence iyi tanımak, hem onun özelliklerini bilmek ve bu süreci bir işbirliği içerisinde hem aile hem genç ile yürütmek bu yeni yaşam şeklinin ve organizasyonun oluşturulmasında çok önemli. Aslında zaten görüşmelerimizin sonrasında ihtiyaçlar, ortaya çıkan sıkıntılar, eksiklikler, denemeler, yanılmalar ile bu başlığımız içinde etkili ve bazı teknikleri kullanarak da deneyerek de bunları oluşturmaya çalışıyoruz. Ve bu görüşmeler, bu modül başlıklarından sonra aslında zaten sona gelmiş oluyoruz ve aslında bir kapanış yapıyoruz. Yani bu terapi sürecini sonlandırmak gibi. Ve o sonlandırmada baştan itibaren neleri geçtik, ne durumdaydık, neler değişti, gencin bu noktadaki duygusal farkındalıkları, davranışsal değişiklikler, bunların aile ortamına yansıması, ebeveynlerin bu duruma yaklaşımları, kendi gözlemleri, görüşleri, bunların hepsinin ele alındığı, sürecin analiz edildiği ve toparlandığı bir evre. Tabii ki de böyle durumlarda ve sorunun da şiddetinin yüksek olduğunu varsaydığımız için bir anda her şeyi sonlandırmayı tavsiye etmiyoruz ve biz de öyle uygulamıyoruz. Ve sonrasında üç aylık bir izleme ve ara ara görüşme sürecine geçiyoruz. Bu süreçte de süreç nasıl ilerliyor, gençle olan görüşmelerimizde nelerden şikayetçi veya nelerden zorlanıyor gibi aslında takip etmeye çalışıyoruz. Genellikle aslında bunu uyguladığımızda özellikle de en başta belirttiğim gibi gencin bu süreci çalışmaya motivasyonu ve isteği varsa biz bu sürecin sonunda çoğunlukla başarılı oluyoruz. Ama biraz önce de belirttiğim gibi motivasyon bizler için olmazsa olmaz. O yüzden motivasyon sürecinin, psiko eğitimin detaylı ele alınması ve ona uygun hareket etme bizler için çok önemli diyebilirim. Daha önceki videolarda bahsettiğim altı seanslık değerlendirme görüşmeleri bu bahsettiğim uzun süreli terapi sürecinin aslında bir öncülü.
Ve bizler için çoğu zaman da hem zaman kazandıran hem de genç ve ebeveynler açısından da maddi ve manevi tasarruf sağlayan da bir süreç. O yüzden öncesinde bu değerlendirme, yapılandırılmış değerlendirme görüşmelerini yapıp arkasından gencin isteği, motivasyonu varsa bu sürece başlamak ve bu sürecin içinde de bunları yoklayıp sürecin devamını gözetmek bizler için olması önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.